Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız biliyorsunuz? Popit Challenge! Popit! Sesi duyuyorsunuz da. Evet arkadaşlar, bugün Popit Challenge yapıyoruz. Ama arkadaşlar e, TikTok değil, TikTok kanalıma abone olursunuz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün artık tek Popit'te TikTok'ta hilesi ya. Biliyorsunuz. Ama bu yıl ya da tutuyordu. Aslında böyle Popit'te çok tatlı oldu. Yani kalp Popit'i ya. Şu iyi koya bak arası. Diyorsun da Popit'e ama bunu ben söyledim. Değil e, ayı izliyor. Bu da cücüsü Popit'i. Bu da kalbini Popit. Aslında e, Popit'ler böyle dağıtı bir şeyler oluyor. Yani e, kadroda hesap ettim ben. Çünkü arada baksana diyorsun Popit'i ya. Gerçekten arkadaşlar siz görmüyorsunuz e, çünkü ben şu an çok diyor. Diyorsun Popit'i ya arkadaşlar. Ya bir çıktı Popit'i ya. Şöyle göstereyim. Ama siz e, normal popitler. Bu boş bir popit arası yani içi hiçbir şey yok.